Bir girdim ortama yıldız gibi. Diyorlar bu kim ya, içim erir. Tarzına baksana fitil gibi. Girdiği mekanlar olay yeri. Kız arar gelmiyor musun partiye? Dedim gelirim belki havama göre. Cepte nakit yok, moral de düşük. Ama sen diyorsan gelirim yine. Sesini duyuyorum, kalbim atıyor. Gecenin ritmi beni yine sarıyor. Durma, susma, söyle benimle. Gözler üzerimde bu gece yine. Flow'um fırtına, tarzım olay. Mekanlar sesimle olay olay. Bize uy, dans et, yak bizi hadi. Oynarız sabaha, bırak işini. Kafamda hayal değil plan. Gördüğün her şey gerçek inan. Dans et benimle, bırak zaman. Gece uzun, yansın Taksim mekan. Bir girdim ortama yıldız gibi. Diyorlar bu kim ya, içim erir. Tarzına baksana fitil gibi. Girdiği mekanlar olay yeri. Üstümde gözler flaş çakıyor. Her adımda herkes bana bakıyor. Bu sene trendler bende biter. Tüm ülke tarzımı taklit eder. Kameralar açık, pozum doğal. Her hareket trend, şeklim olay. Rakipler bakar nasıl bu moral. Her bakış benim Savro kral.